Sultan! Oh! Sultan! Konuşmamız lazım.
Mesaimiz bitti.
Biliyorum içinde bir öfke var. Babama karşı, buraya karşı içinde büyüyen bir öfke var. İntikam almak istiyorsun babamdan. Geçmişinin yaşadıklarının intikamını almak istiyorsun Sultan. Ama burada cezalandırdığın ne benim ne babam. Sen buradaki insanları cezalandırıyorsun. Bu topraklar sular altında kaldığında eline ne geçecek? Daha fazla düşman kazanacaksın. Daha fazla gözyaşı, daha fazla acı.
Bilmiyorsun Ömer. Bilmiyorsun. Ben buraya intikam almaya gelmedim. Ben topraklarıma döndüm. Babamın yarım kalan hayalini gerçekleştirmeye geldim ben buraya. Hani demiştim ya sana. Annem beni doğurduğunda hastalanmış, emzirmemiş diye. Neden biliyor musun? -15 derece soğukta yeni doğmuş bebeğiyle karlı bir yolda tek başına kaldığı için. Ne yapar Ömer? Ha? Bir kadın, bir anne kucağında yeni doğmuş bebeğiyle ne yapar? Bir kişi ya. Bir kişi, bir Allah'ın kulu bu köyde, bu civarda gördüğün bir Allah'ın kulu gel buyur etmemiş annemi. Umudunu yitirmiş. Bırakmış beni bir ağacın dibine. Bütün umudunu kesmiş hem benden hem kendinden. Sonra iki yolcu. Celal Ağa'nın sözünün geçmediği, kötülüğünün dokunmadığı iki insan. Bir karı koca. Onlar olmasaydı ben o gün ölmüştüm. Benim annem o gün ölmüştü Ömer. Topraklarda çok kan var. Sen her şeyi bildiğini sanıyorsun ya. Sen hiçbir şey bilmiyorsun.